Konumuz tabii ki geri dönüşüm. Bu hologramı tanıyan bir makine yapmışlar. Sadece şuradaki hologramı tanıyor, makineye veriyorsunuz ve oldukça keyifli, çok da keyifli. Hatta bazen küçük çocuklar bile atmak için annelerini ısrar ediyor ben atayım diye makineye. Ve bu makineye koymak Alman yasalarınca her markete zorunlu. Evet, Haber Sizsiniz iz sevenleri, plastik kaplarımızı aldık. Yavaş yavaş marketimize doğru girdik. Geri dönüşüm makinelerini görüyorsunuz. Büyük bir markette olduğum için gördüğünüz gibi 4 tane bankamatik gibi, sanki bir bankanın bankamatiğiymiş gibi yan yana sıralanmış vaziyette. Bu geri dönüşüm işaretini algılayacak. Bakın bırakıyorum. 1. Dediğim gibi orta büyüklükte bir market ve 4 tane makinesi var. Ve gördüğüm gibi makbuzu da görüyorsunuz. Zoom bölümde attığım 5 tane şişenin depozito ücretini gösteriyor. Bunu kasaya verip indirimimi de alacağım.